Herkese merhaba, ben Furkan Kadir. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersinin birinci ödevini yapacağız. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2. Öğretim Bilgisayar Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Numaram 2020 141 030. Ödev konum seri paralel bağlı dirençli devreler. Bu ödevim 3 kısımdan oluşacak. İlk kısımda seri bağlı direnç var. Burada bana bir devre verilmiş. Bu devreden gerilim hesabı yapmam isteniyor. Bunu buradan bakalım. Devrem seri bağlı bir devre olduğu için dirençlerin toplamı eşdeğer direncimi veriyor. 4, 8, 3 vermiş. Eşdeğer direncim 15 olacak. Eşdeğer akımım ise gerilim kaynağım 15. Eşdeğer akım çarpı eşdeğer direnç olacak. Eşdeğer akımım da buradan 1 geliyor. Bu kolda eşdeğer akımım 1. Buradaki akım full 1 olacak gerilim kaynağına kadar. Buradan V eşittir I çarpı R ile V1 üzerinden geçen gerilimi ölçebilirim. Eşdeğer akım çarpı direnç ile bunun üzerinden geçen gerilim 4 olacak. Aynı şekilde bunun 3, bunun da 8 olacak. Gerilim hesabını yaptık. Sonra benden ne istemiş? R3 direncini açık devre yapıp eşdeğer akım hesabı. R3 direncini açık devre yaparsam bu direnci buradan kaldırmam demek ama geri kalan her şey duracak. Burada boşluk olacağı için buradan gelen akım devam edip gerilim kaynağına ulaşamayacağı için burası çalışmayacak. Yani akım sıfır olacak. Devremde çalışmıyor bu arada. Ama kısa devre yapıp eşdeğer akım hesabı yapmam istenirse bu en kısa yolu tercih edeceği için ben buradan yeni bir yol yapacağım. Buradan gelen akım buna uğramadan böyle devam edip gerilim kaynağına ulaşacak. Eşdeğer direncim 12 olacak. Akım hesabı ise gerilim kaynağım 15. 15 bölü 12. Buradan 1.25 geliyor eşdeğer akımım. Buradan eşdeğer akım hesabını yaptık. Güç kaynağı tarafından üretilen gücü bulunması istenmiş. Gücün formülü P eşittir I kare çarpı R. I benim eşdeğer akımım olacak. 1'in karesi 1 çarpı eşdeğer direncim 15. Buradan çıkan güç 15 oluyor. Bu birinci kısımda. İkinci kısmında paralel bağlı direncim var. Yine paralel şekilde bağlanmış bir direnç örneği verilmiş, devresi verilmiş bana. Buradan akım hesabı yapılması isteniyor benden.
Sağ tarafa geçeyim. Yine aynı şekilde eşdeğer direnç bulacağız. Eşdeğer direncin formülü 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3. Burada R1'im 4, R2'm 8, R3'üm ise 3 oldu. Buradan eşdeğer direncim 1,41 çıktı. Sırada eşdeğer akım var. Eşdeğer akım az önceki gibi gerilim kaynağı eşittir eşdeğer akım çarpı eşdeğer direnç. Buradan eşdeğer akımım 10,6 çıktı. Burada seri bağlı dirence nazaran gelen akım bölünecek. Buradan eşdeğer akım geldiği zaman aynı zamanda bir aşağı inip de devam edecek. Bu böyle tekrar ettiği zaman benim gelen akımım parçalanmış, yani bölünmüş olacak. Buradaki R1, R2, R3 üzerinden geçen akımları hesaplamam için formülüm yine V eşittir I çarpı R. V'm sabit, gelen gerilim kaynağım 15 yani. Buradaki direncim 4. Buradan 15 bölü 4 ile üzerinden geçen akımı 3,75 buldum. I2'de 15 bölü 8 ile 1,875 buldum. I3'te ise 15 bölü 3 ile akımı 5 buldum. Bu 3 toplamı burada geri normal eşdeğer akımı verecek. Yani hepsi böyle dolandığı için burası yine IS olacak. Eşdeğer akımım burada 10,6 olacak. Benden başka ne istemiş? Bunları tabloya yerleştirmemi ve simülasyon programında da karşılaştırma yapılmasını istenmiş. Aynısını ben Tinkercad üzerinden devremi çizdim. Seri bağlı devreme bakacak olursak breadboard'um var. Güç kaynağını bağladım. Dirençlerimi bağlayıp bunları seri bir şekilde bağladıktan sonra artıdan getirip eksiden geri döndürerek devremi tamamladım. Buradaki breadboard'daki mantık, güç kaynağım tek satırda hep birleşik. Her noktadan, yani hangi noktadan alırsam bağladığım kısmı alabiliyorum. Bu güç kaynağı içinde. Burada da sütun olarak verilmiş. Burada da hangi sütundaki delikleri alırsam oraya bağladığım artık direnç vesaire başka bir komponenti oradan alabiliyorum. Burada direncime ne istemişti benden? Devremi kurdum. Gerilim kaynağımı bağladım. Benden gerilimlerimi ve eşdeğer gerilimi ölçmemi istemiş. Bir de aynı zamanda eşdeğer akımı ölçmemi istemiş. Bunun için şey kullandım, voltmetre kullandım. Voltmetremi 3 tane dirence paralel bağlayarak değerini ölçmesini bekliyorum. Burada da en baştan eşdeğer akım için ampermetremi bağladım. Artıdan eksiye geldi. Burada da yine artı ve eksi paralel olacak şekilde bağladım. Kontrol edelim.
Aynı şekilde R1, R2, R3 üzerinden geçen dirençlerim 4 volt, 8 volt ve 3 volt olarak gözüküyor. Eşdeğer akımım ise 1 miliamper olarak gözüküyor. Yani benim bulduğum sonuçlarla aynı. Bu benim bulduğumla simülasyonun gösterdiği doğru olarak gösteriyor. Yani doğrulamış oldum. Bunları tabloda birazdan yerine yazacağız. Paralel direnç için ne yapmamı istemiş? Devreyi kurup eşdeğer direnci hesaplayacağım. Ondan sonra yine akım ve eşdeğer akım hesaplanmam isteniyor. Bakalım. O da sol tarafta olacak. Burada da paralel bağlama şu şekilde. Dirençlerimi artı kutuptan her birine gelecek. Eksi kutuptan da toplanıp hepsi tek de eksi kutubuna gidecek. Burada aynı şekilde akım hesabı olması için bunlar seri bağlı olarak yaptım. Yine artıdan eksiye gelecek. Hepsi tek noktada bağlanıp tek seferde eksiye bağlanacak. Kontrol edelim. Aynı şekilde 3.75, 1,87 ve 5 miliamper şeklinde geçen akımları gördüm. Ve eşdeğer akımda 10,6 olarak gördüm. Bu da yine benim bulduğum hesabı doğruluyor. Bunları tabloda yerine yazalım. Burada yazılmış. Ben eşdeğer direncim 15 buldum. V1, V2, V3 sırasıyla 4, 8, 3 buldum. Zaten güç kaynağımdan 15 volt geldiği için eşdeğer kaynağım, gerilim kaynağım 15, eşdeğer akımım 1 oldu. Sıra geldi bu açık devre ve kısa devre yapmaya. Bunu C'de gösterecek olursam, bunu buradan kaldırdığım zaman bu açık devre olmuş oldu. R3 açık devre yapıp eşdeğer akımı ölçeceğim ve 0 olduğunu gördüm. Ben de 0 bulmuştum. Sıra geldi kısa devreye. Kısa devre yapacağız. Evet. Buradan böyle bağlarsam R3'e ulaşmadan direkt en kısa yolu tercih etmiş oldu. Bağlayabildim mi? Aynen. Üzerinden voltaj geçmiyor ama diğerlerinden sırasıyla 5 volt ve 10 volt geçti. Eşdeğer akımda 1,25 olmuş oldu. Ben de aynı şekilde bulmuş olmam lazım. Aynen öyle. Burada da yine aynılarını hesaplamıştık. Burayı 3.75 buldum. Burada 3.75. Eşdeğer akımım 10,6 idi. Eşdeğer gerilim kaynağım 15 bulmuştum. Şunlara tekrar bakacağım. I2 ve I3 için.
I2 ve I3 için 1,87 ve 5 gösteriyor. 1,87 ve 5 miliamper olarak gösterecek. Bunların değerleri böyle. En son üçüncü kısım olan seri paralel karışık devrem var. Bu ödevim için son olan kısım. Benden her bir direncin gerilim ve akım hesabı isteniyor. Bakalım. Öncelikle yine eşdeğer direnç bulmam lazım. 1 miliamperlik direncim var. Buna paralel olan R2 ve R3'üm var. Burada paralel dirençleri öncelikle başlamam lazım. Paralel dirençlerde eşdeğer direnç için çarpımlarına toplamlarını bölüyorum. Burası 4 çıkacak. Sonra geri kalan dirençlerim seri olduğu için bunları topluyorum. Eşdeğer direncim burada 10 çıkıyor. Eşdeğer akımımsa gerilim kaynağım burada da 15. 15 eşittir eşdeğer akım çarpı eşdeğer direnç. Buradan akımın 1,5 çıkacak. Buradan bu kola 1,5 geldiği zaman burası. Buradaki akımım 1,5 olacak. Ama buraya geldiği zaman burasına doğru orantılı olarak dağılacak. Ama buradan tekrar 1,5 olarak bu direncin üzerinden geçecek eşdeğer akımım. Onun hesabını yapalım. Dediğim şekilde buradan 1,5 geçtiği zaman burada direncim 6, orantılı olması için bölüm 1 vermesi için 12 bölü 8 yani aşağısı toplam oluyor. 12 bölü 18 çarpı 1,5'tan burada 1 miliamperlik şey geçecek akım. Aşağıda da 6 bölü 18 çarpı 1,5'tan 0,5 büyüklüğünde miliamper değerinde bir akım geçmesi lazım. Buradan ayrıca benim gerilim ölçmem istenmişti V1 üzerinden. V1 üzerinden geçen benim R1'im zaten kaçtı? 1 amper. Yani 1 ohm. Üzerinden geçen akım 1,5 olduğu için bu 1,5 volt oldu. V2'de ise benim üzerinden geçen akım 1, direncimin değeri 6. Bu V2'min değeri 6 volt oldu. V3'te ise direncimin değeri 12, üzerinden geçen akım 0,5 olduğu için benim üzerinden geçen voltaj değerim 6 volt. V4'te ise 1,5 amper kadar akım geçiyor. Direncimin değeri 5. V4'ümün değeri 7,5 oldu. Bunları tabloya yazalım.
1,5, bu 1,5, kırmızı yazayım. Bu 1,5. Diğerleri 6'ya 6 mıydı? 1 ve 0,5 gelmiş. 1 ve 0,5 voltaj değerlerim 1,5, 6, 6, 7,5 gelmiş. Üzerinden geçen akım 1,5 olduğu için burası 6, burası 6, burada 7,5. Benden istenilen akım ve gerilim değerlerini buldum. Sırada R4 direncini açık devre edip IR1 akımını hesaplamam istenmiş. Bunun üzerinden geçen akım, bunu kısa devre yaparsam, pardon açık devre yaparsam aynı şekilde seri bağlı olduğu için buradan akım geçmeyeceği için bu 0 olacak. Ondan sonra bunun bir de kısa devresi vardı. Aynen. Buradan direkt geçtiği için ben yine en kısa yolu çizeceğim. Burada bu direnç hiç önemsemediği için tekrar bir eşdeğer direnç ölçümü yapmamız lazım. Burası 4, burası 1. Eşdeğer direncim 5 olacak. Eşdeğer akım için gerilim kaynağım 15. Eşdeğer akım çarpı 5, yani eşdeğer direncim 5 olduğu için buradan eşdeğer akım 3 çıkmış olacak. Bunu da yukarıda yazalım. Açık devre yaparsam 0, kısa devre yaparsam 3 değerini görmem gerekiyor. Ve aynı zamanda bir de simülasyonda test edelim. Zaten açık kalmış. Devremi ben önceden yapmıştım. R1 üzerinden 1,5, R2 ve R3 üzerinden 6 volt, R4 üzerinden 7,50 volt akım geçiyor. Pardon, gerilim var. Bunları da yazalım. Bu 1,5 olacak. Bu 6, bu 6, bu da 7,5. Akımlarına bakalım. Birinci direncimin üzerinden 1,5 miliamperlik geçmiş. 2'den 1, üçüncüsünden 0,5 mikroamper olduğu için bu 0,5 bir alt basamağa gelmiş. Dördüncü direncimin üzerinden de 1,50 miliamperlik akım geçmiş. Ben de aynısını bulmuş olmam gerekiyor. Evet.
Birincisi 1,5 amper, ikincisi 1 miliamper, üçüncüsü de 0,5 miliamper olmuş. Açık devre yapacak olursak devreme, bu da aşağısında var. Aynı devreyi multimetreler olmadan yapmıştım ben. Burada bu benim kısa devre yapmam için, yani direncime hiç uğramadan direkt eksi kutba gitti ve kısa devre olmuş oldu. Burada devremin üzerinden 3 miliamperlik akım geçtiğini gördüm. Ama bunu ben şayet kaldırıp direncimi de farklı bir yere alırsam açık devre yapmış olacağım. Üzerinden akım geçmeyecek. Çünkü akım burada durmuş olacak. Buradan buraya atlayamıyor. Burayı da 0, burayı 3 bulduk. Benden istediği farklı bir şey var mıydı? Evet. R4 direncini kısa devre edip akımı da hesapladık. Tabloyu doldurmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ödevim burada bitti. Bir sonraki seferde görüşmek üzere.